Amber Heard, 5 kuruşu olmadığını kanıtlamak için bunu da yaptı. Tüm dünyanın tıpkı yüksek bütçeli bir Hollywood filmi izler gibi takip ettiği, hayranların ikiye bölündüğü Johnny Depp ve Amber Heard arasındaki karalama davası sona erdi. Fakat görünüşe göre, fırtınanın izleri daha silinmedi. ABD'nin Virginia kentinde görülen karalama davası sonucunda 7 kişilik jüri, Heard'ün Depp'e 10 milyon doları zarar tazmini, 5 milyon doları ise cezai tazminat olmak üzere 15 milyon dolar ödemesine karar verdi. Bir noktada Heard'ün haklı olduğuna kanaat getiren jüri üyeleri, Depp'in ise Heard'e zarar tazminatı olarak 2 milyon dolar ödemesine karar verdi. Fakat görünüşe göre Heard'ün bu parayı ödemesine imkan yok. Hatta bunu avukatı da katıldığı bir TV programında net olarak açıkladı. Amber Heard'ün hukuk ekibinde yer alan avukat Elaine Bredehoft, NBC kanalında yayınlanan Today adlı programa konuk oldu. Sunucunun kendisine yönelttiği, bu tazminatı ödeyebilecek mi, sorusuna Bredehoft, ah, hayır. Kesinlikle hayır, yanıtını verdi. Avukat Elaine Bredehoft, dava sırasında Johnny Depp'in hukuk ekibinin Heard'ü şeytanlaştırmaya çalıştığını ileri sürdü. Bu şekilde de Heard'ün ortaya attığı, şiddet gördüğüne yönelik iddialar ve bunun kanıtları da bastırıldı. Avukat Bredehoft'un iddiasına göre duruşma sırasında aslında izin verilmemesi gereken birçok şeye izin verildi ve bu şekilde de jüri üyelerinin kafası karıştı. Elaine Bredehoft, sözün burasında 2020'de İngiltere'de görülen ve Amber Heard'ün kazandığı davayı hatırlattı. Depp, kendisine, karısını döven koca, damgasını vuran The Sun gazetesine karşı açtığı o davayı kaybetmişti. O davadan Heard, muzaffer bir şekilde ayrılmıştı. Avukat Bredehoft'un söylediğine göre mahkeme o dava sırasında Depp'in eski eşi Heard'e yönelik olarak tam 12 kez şiddette bulunduğuna hükmetmişti. Bunların arasında cinsel şiddet de vardı. Fakat Bredehoft, Johnny Depp'in hukuk ekibi Amber Heard'ü şeytan gibi göstererek bütün bu kanıtları bastırdı. Bu arada Amber Heard, önceki gün New York'ta ucuz ürünler satan bir giyim mağazasında görüntülendi. Kız kardeşi Whitney Henriquez ile birlikte mağazaya giden Heard, sergilenen giysileri uzun uzun inceledi. Bazıları, Aquaman serisindeki rolünün de tehlikeye giren Heard'ün maddi durumunun gerçekten kötü olduğu iddialarını gündeme getirdi. Bir başka iddiaya göre de Heard, eski eşi Depp'e tazminat ödeyecek gücü olmadığını kanıtlamak için böyle bir yönteme başvurdu. Eski eşi Johnny Depp ile yasalar önünde karşı karşıya gelen ve aktörün kendisine açtığı karalama davasını kaybeden Amber Heard olup bitenin ardından ilk kez konuştu. Heard, Savannah Guthrie'nin NBC için hazırladığı Today adlı programa konuk oldu ve davayla ilgili soruları yanıtladı. Programın ekrana gelen tanıtımında Amber Heard'ün dava ve sonucunda çıkan karar ile ilgili çarpıcı sözleri yer aldı. Amber Heard, The Rum Diary adlı filmin setinde tanıştığı Johnny Depp ile büyük bir aşk yaşadı. Çift, 2015 yılında evlendi ancak sadece 2 yıl sonra olaylı bir şekilde yollarını ayırdılar.
Depp'in kendisine karşı açtığı iftira davasını kaybeden Heard, Savannah Guthrie'nin sorularını yanıtlarken jürinin kararına değindi. Onları suçlamadığını söyleyen Heard yine de davanın adil bir şekilde sonuçlanmadığını savundu. Jüriyi anladığını söyleyen Amber Heard, eski eşi Depp'in sevilen bir kişi olduğunu belirterek şunları söyledi: "İnsanlar onu tanıdıklarını düşünüyorlar. O harika bir aktör." Heard'ün öne sürdüğü çarpıcı iddialardan biri de Depp'in ücretli çalışanlarını tanık kürsüsüne çıkardığı oldu. Heard, sosyal medyadaki Johnny Depp destekçiliğinin de davanın sonucunu etkilediğini savundu. 6 haftalık dava sırasında sosyal medyada Johnny Depp lehine bir hava oluştuğunu söyledi. Oyuncu, özellikle de sosyal medyada yoğun bir negatif etki altında kaldığını belirtti ve gördüğü muamelenin haksızlık olduğunu sözlerine ekledi. Amber Heard, "Birilerinin benim hakkımda düşündüklerini umursamıyorum. Evimin mahremiyetinde, evliliğimde, kapalı kapılar ardında yaşadıklarım hakkında insanların bulunduğu yargılar da umurumda değil. Ortalama bir insanın bütün bunlar hakkında bilgi sahibi olması gerektiğini düşünmüyorum. Sonuçta da bunları kişisel almıyorum," dedi. Ondan sonra da şunları sözlerine ekledi: "Ama birisi benim bütün bu nefreti hak ettiğimi, yalan söylediğimi düşünüyorsa, gözlerimin içine bakıp sosyal medyada haklı bir şekilde temsil edildiğimi söyleyemezsiniz. Bunun adil olduğunu söyleyemezsiniz." Haftalarca bütün dünyanın yüksek bütçeli bir Hollywood yapımı gibi izlediği, Heard ve Depp'in taraftarlarının genellikle sosyal medyada bazen de fiziksel olarak karşılaştıkları ortamlarda birbirleriyle tartıştığı dava sonuçlandı. 6 hafta süren davanın sonunda jüri 14 saat süren bir tartışmanın ardından kararını verdi. Heard'ün eski eşi Depp'e iftira attığına ve 15 milyon dolar tazminat ödemesine hükmederken, Depp'in ise Heard'e zarar tazminatı olarak 2 milyon dolar ödemesine karar verdi. Kararın ardından açıklama yapan Amber Heard, "Bugün hissettiğim hayal kırıklığını hiçbir kelime açıklayamaz," dedi. Johnny Depp ise, "Jüri bugün bana hayatımı geri verdi. Onur duydum," ifadelerini kullanmıştı.